Donmuş tavuk nasıl çözülür? Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle donmuş tavuğu en sağlıklı ve güvenli şekilde nasıl çözebileceğimizi konuşacağız. Donmuş tavuk çözme işlemi mutfakta sıkça karşılaşılan bir durum ve doğru yöntemleri bilmek hem sağlık açısından hem de lezzet açısından büyük önem taşıyor. Hadi başlayalım. Donmuş tavuğu çözümünün en güvenli yolu buzdolabında çözmektir. Bu yöntem tavuğun yavaş ve kontrollü bir şekilde çözülmesini sağlar. Bunun için donmuş tavuğu bir kaba yerleştirip buzdolabının alt rafına koymalısınız. Bu şekilde tavuk oda sıcaklığına göre çok daha yavaş çözülür ve bakteri üremesi en aza iner. Genellikle bir gece önceden buzdolabına koymak tavuğun tamamen çözülmesi için yeterli olacaktır. Ancak büyük bir tavuk kullanıyorsanız bu süreç 24 saate kadar sürebilir. Sabırlı olmakta fayda var. Eğer zamanınız kısıtlıysa ve tavuğunuzu daha hızlı çözmek istiyorsanız soğuk suda çözme yöntemi ideal olabilir. Bunun için tavuğu hava geçirmez bir torbaya koyun ve torbanın ağzını sıkıca kapatın. Tavuğu büyük bir kaba koyun ve üzerini tamamen kaplayacak şekilde soğuk su doldurun. Her 30 dakika bir suyu değiştirerek tavuğun eşit şekilde çözülmesini sağlayın. Bu yöntemle ortalama bir tavuk yaklaşık 2-3 saat içinde çözülebilir. Ancak dikkat! Suyu mutlaka düzenli olarak değiştirin ki bakteri üremesinin önüne geçilsin. Üçüncü yöntem, mikrodalga fırında çözme yöntemi. Bu yöntem en hızlı çözüm yöntemlerinden biridir. Ancak dikkatli kullanılmalıdır. Mikrodalga fırınların çözme ayarını kullanarak donmuş tavuğunuzu hızlıca çözebilirsiniz. Ancak mikrodalga fırınlar tavuğun bazı bölgelerini pişirebilir. Bu yüzden bu yöntemle çözdüğünüz tavuğu hemen pişirmeniz gerekiyor. Aksi halde bakteri üremesi riski artabilir. Mikrodalga kullanırken tavuğu sık sık kontrol etmeyi ve döndürmeyi unutmayın. Oda sıcaklığında çözme yöntemi genellikle önerilmez. Çünkü bu yöntem tavuğun uzun süre tehlikeli sıcaklık aralığında kalmasına sebep olur ve bakteri üremesi riski çok yüksektir. Eğer bu yöntemi kullanmak zorunda kalırsanız tavuğun en fazla 2 saat oda sıcaklığında kalmasına dikkat edin ve hemen pişirin. Donmuş tavuğu çözerken en önemli faktör sağlığınızı riske atmamak ve tavuğunuzu güvenli bir şekilde hazırlamaktır. Bu nedenle buzdolabında yavaş çözme yöntemi her zaman en güvenli tercih olacaktır. Eğer acele etmeniz gerekiyorsa soğuk su yöntemi de uygun bir alternatiftir. Mikrodalga fırında çözerken ise tavuğun bazı kısımlarının pişebileceğini ve hemen pişirilmesi gerektiğini unutmayın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu bilgiler sizin için faydalı olduysa videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yeni içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca katıl butonuna tıklayarak kanalımıza üye olabilir ve bize destek olabilirsiniz. Yorumlarda siz de deneyimlerinizi paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.